Merhaba.
Merhaba.
Şu an Lüleburgaz Terminal'deyiz.
Saatlerimiz gecenin 01.10 geçesi. 1.45'te Bursa'ya otobüsümüz var. Onu bekliyoruz.
Evet. Neden peki Bursa'ya gidiyoruz? Bir hayalimiz var. Çok uzun süreden beri bu hayalin içerisindeyiz. Sürekli aynı bunu düşünüyoruz, bunu konuşuyoruz. Ve bugün hayallerimize bir adım daha yaklaşmak için gecenin bu saatinde yola çıkıyoruz.
Sabah Bursa'da olmayı umut ediyoruz. Umarım sabah Bursa'da olacağız.
Öyleyse sabah görüşürüz.
<laughs> Ne dediğimizi de bilmiyoruz. <laughs> Sabah Bursa'dayız. <laughs>
Sabah saat 7.30. Havanın karanlık olmasına bakmayın. Bayağı gündüz <laughs> vaktindeyiz aslında. Yaklaşık bir 5,5-6 saat yol geldik. Kah uyuduk, kah uyuyamadık. <laughs>
Kah uyandık.
Genelde ben Tunç'un omzunu yastık olarak kullandım.
Evet.
Şimdi Bursa'dayız. Daha doğrusu terminaldeyiz. Öğrendik ki buradan 92'ye binmemiz gerekiyormuş.
93 de olurmuş ama.
93 de olurmuş. Evet, birer Burulaş kart çıkarttık. Bursa kart çıkarttık. Buradan Osman Gazi'ye devam ediyoruz.
Oha. Günaydın.
Merhaba. <laughs>
Gel buraya gel.
Şansımız da geldi.
Gel buraya gel. Gel gel. Gel.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
<laughs> Lüleburgaz'a nasıl götüreceğimi.
Neden?
Hiç bu kadar büyük araba kullanmadım ki. Hep hatchback küçücük arabalar kullandık. Bir de düz vites. Bir de öyle bir şey var.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Maceralar bizi bekliyor.
<laughs> Nasıl gideceğiz?
Nasıl gideceklerdi acaba? Dur bir aile bir aldık da.
Ondan sonra şuradan gene şöyle duşumuz gelecek. Doğru mu?
Evet.
Ben kaba taslak çiziyorum şimdi.
Hı hı.
Duş WC burası 110 santimetre.
VC. Hı hı.
Yatak bize kaydetmeyecek. 110 santimetre.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi sonra gene burada dolabımız var.
Evet.
Aracın bu tarafını dizayn ediyorum.
Hı hı.
Şöyle raf, raf, askı.
Hı hı.
Bu dolabımızın eninde 60 santimetre. Doğru mu?
Evet. Hı hı.
Şimdi burada sonra ne var? Burada tepe dolaplarımız var.
Üst tarafta tepe dolaplar var.
Tamam. Burası zaten ölçüne kalırsa.
Hı hı, aynen.
Şimdi bir de burada şöyle bir dolap istiyorsunuz.
Evet.
Bu dolabın ölçüsü belli mi? İstediğiniz.
Yok, yatak ölçüsünü evet.
Yatak ölçüsünden kalan mı? Peki burada yatak ne olacak?
Ya aslında
Sizin aracınızın eni 185 santim.
hı hı.
Zaten o enine doğru yatacaksınız.
Aynen.
Bu tarafa doğru kaç geleceksiniz? Bence 120 yeterli.
Ben de aynı 120 yazdım zaten orada ama.
Hı hı. Evet, tamam. O zaman şurası da şöyle hem oturma grubu hem yatak. Yani mutfağımızı koyacağız buraya da.
Evet. Hı hı.
Şimdi buradaki mutfakta sadece ocak istiyorsunuz ikili.
Evet.
Altında fırın o kadar ve tezgah olarak kalacak. Burada da evye istemişsiniz sanırım.
Hı, evye yanına da buzdolabı. Sizin çizimin aynısı aslında o kısım.
Tamam, evye. Okey, büyük tezgah kalacak burada zaten o bayağı.
Hı hı, evet.
Daha güzel olmaz mı?
Daha güzel olur.
Aynen.
Yani olur olmaz diye bir şey yok tabii de.
Bir de
Kullanım alanınız daha çok olacak.
Tezgah derken biz tezgah bu arada seramik veya mermer gibi bir şey de istemiyoruz.
evet.
Ahşap.
Ahşap olur, sıkıntı değil, ahşap yaparız.
Hı hı, ahşap istedik biz.
Ben göstereyim gene size. Şöyle bir ahşap.
Evet. Hatta çok güzel bir şeye denk geldiniz. Ben şuradaki gibi bordür istiyorum.
Seramik istiyorsunuz.
Evet.
Tamam, okey.
Ama ben o kısma bir de cam da koydum.
Olur, koyarız. Gösterin şimdi.
Araç kumaşlarından döşeme.
Evet.
Şimdi bizim aldığımız araba muhtemelen inşaat işinde kullanılmış.
Tamam.
Ona en son geleceğim o detaya.
Şimdi onun tavanını, ön koltuklarını sizin seçeceğiniz renklerden, döşemelerden değiştireceğiz.
Buraya çentik koydum çünkü ön tarafın güzel bir temizlik bakıma ihtiyacı var.
Tabii olması gerekiyor yani. Evet.
Bugün arabayı gördük. Basit torpido bakımını çentik atıyorum.
Evet, o zaten düşseniz de bir şey düşmez fiyat.
Mecbur.
Araç mobilyası ve donanımına da tik atın.
Bu da mecbur var.
Şimdi oturma grubu çift kişilik yatak olabilme özelliği. Siz bunu da tikleyin geçin. Sizin dizayn farklı.
Tamam.
Şimdi 220 litre galvaniz dalga kıranlı temiz su tankı. Bunda bir değişikliğimiz var mı?
Yok.
Şimdi Alcantara dediğimiz bir kumaş var.
Tam buranın
Bu Alcantara kumaşın orijinali ama bunda çok ciddi bir fark var.
Hı.
Yani metre başına 15 euro kadar fark eder istediğiniz zaman bunu.
İstemiyoruz.
Heh.
<laughs>
Tamam mı? Şimdi ben sana alternatif söyleyeceğim. Eğer ki bu da onun çakması. Tamam mı bu kumaş?
Tamam.
Bunun çakması. Bu orijinal alkantara, bu çakma alkantara. Bunda fark yok.
Tamam.
Heh. Bundan da seçebilirsiniz.
Bir dakika.
Benim fikrim ya şu. Ya şu.
O güzel. Bak o anneniz, annesi mi? Evet canım.
Evet.
Bu da güzel.
Bu da güzel.
Şu da güzel, evet.
Ya ben de diyorum ki bu kirlenecek. Biz bunun içinde yaşayacağız 7/24.
Evet.
Ama bu silinebilir kumaş dedi Feyza abla bize.
Silinebilir bu.
Evet. Feyza abla dedi ki silersin bunlar dedi. Çok iyi deri kullan dedi.
Zaten deri o yüzden.
Evet.
Derinin zaten silinebilir diye bir özellik yok. Derinin hepsi silinebilir zaten. Fransız'da lambiri. Ağaç lambiri.
O zaman bir tek yatak odası kısmı bizim şey değil mi?
Tabii yatak odasının etrafı işte o bagaj kapakları falan bundan. Bu gördüğünüz işte çerçeveler.
Ha. Bir de sürgülü kapının üstü.
Tabii sürgü kapının orası.
Başka hiçbir yerde bizim derimiz yok.
Aynen aynen aynen.
Diğer taraflarda zaten raflar var yukarıda.
Tabii ama yani ana mamul bu. He, ama şöyle bir avantaj da var. Senin bu koyu olması güzel değil. Senin zaten mobilyaların beyaz lake.
Ha işte evet, o da patlatır. Doğru söylüyorsun.
Oo daha iyi o zaman koyu.
Bembeyaz lake yani.
Bence koyu.
Mat lake yani. Çok güzel.
Bak çok güzel olur. Beyaz lake, hardal o 10 numara olur.
Evet.
Patlatır hepsini. Hepsinin her şeyi belli olur.
Sence? Bence okey ya şu anda.
Bence de.
Enteresan şeyler kendin yap şeyleri.
Zaten bir tanesinin altına depo gelecek. Su deposu.
Ne bakarsan ondan geliyor zaten.
Tamam. Bir tanesini de arabanın altına taktık.
Evet.
Bir tanesini arabanın altına takacağız.
Diğerinde de yaşam makineleri olacak.
Güzelmiş ha.
İşte o depodan ben diyorum ki o bir tanesinin altını komple depoyla doldurayım bence.
Koltukları değil mi?
Çünkü su deponuz fazla olsun bu sefer su deposu hepten küçülecek. Yani o koltuğun bir tane altını komple tank haline getireyim. Çünkü sen bu kapı açıkken bu ocağı kullanamayacaksın. Bak onu hiç düşünmedik.
Hmm.
Buradan rüzgar aldığı zaman bu ocak gaz emniyetli sönecek çünkü.
Sönecek.
Ha, gaz emniyeti.
Rüzgarı gördüğü gibi sönecek.
Doğru. Mis gibi.
Şuraya bir tane heke açabiliriz. Küçük bir de sürprizim var, onu söylemiyorum. Buyurun.
Aslında Mustafa ben olsam karavan yaptım. Ben olsam karavan yaptım.
Çok eğlenceli.
Hadi geldik karavanda kendimiz varız ya.
Buradan ayrılmadan bir bardak daha su içelim.
İşim karavanda kendini görünce ne hissettin?
Hani seninle konuştuğumuz bir şey vardı ya. İlla antik kentler yürüyüşü.
Gel böyle.
Sen de
Daha iyi olamazdı herhalde.
Koca ev serbest bölgesi.
Bak burada benim hepsine.
Yazdım çıkar. Bırak bırak bırak. Sadece mutfak spotunu biz ayırdık burada.
Burayı istediğin zaman açarsın. Ben bir de buraya gaz alarmı ekledim.
Gaz alarmı.
Evet. Herhangi bir araçta gaz kaçağı olursa şu şekilde şuradan düğmesi var onun da. Şu şekilde ötecektir. Buzdolabımız zaten 12 volt. Şu anda devrede kendisi. Şurada bir kilidimiz var. Şu anda çalışıyor buzdolabımız. Bunu 2.5'ta kullanmanızı tavsiye ederim. Şu an 2.5'ta zaten.
Soğukluk derecesi olarak değil mi?
Aynen 2.5'ta kullanın. Yeterli olacaktır ve fazla tüketim yapmayacaktır. Sıfır şu anda nötr demek. Yani hiçbir şekilde ya dışarıdan elektrik alıyorsun ne içerideki 220'yi kullanıyorsun. Burada dış ve iç etiketlerimiz var. Şimdi bunu nasıl kullanacaksın? Şuradaki düğme de invertör düğmemiz. Bunu açmadan araçta 220 gelmez. Mesela şu an prizlerde elektrik yok.
Evet.
Ben şimdi bunu açtım. Artık prizlerde 220'miz. Ocağımızın çakmağı ve şofbenimiz çalışır şu anda.
Zeze içeride. Muayeneden geçecek mi bakalım? Çok heyecanlıyım ben. Gerçekten çok uzun zamandır hayalini kurduğumuz, uğraştığımız, birçok şeyden vazgeçtiğimiz belki bir yolculuğun en büyük etabına ulaştık aslında Zeze ile birlikte. Zeze artık hazır. Bu sürece, yani şu an ulaştığımız sürece kadar olan kısmı zaten önceki videolarda gördük. Çok heyecanlıydık. Ama en sonunda hayallerimize kavuştuk.
Çalıştım.
Bu zamana kadar zaten gezmeyi, doğayı, yeni yerler görmeyi, tarihi yerleri gezmeyi zaten çok seviyoruz. Biz bunu bu zamana kadar işte günübirlik, belki haftalık turlar şeklinde yapıyorduk ve genelde sırt çantalarımızla yapıyorduk. Şimdi artık karavanımızla Zeze ile beraber keşfetmeye başlayacağız.
Artık Zeze'de yaşamaya başlıyoruz.
Tanıtalım mı?
Hadi. Karavanımıza, yani aslında bizim yeni evimize hoş geldiniz. Karavanımızı yaptırdık. Yolculuğa da başlıyoruz. Aslında bu bizim aynı zamanda yaşam alanımız artık. Öyle haftalık ya da günlük değil de uzunca bir süre artık bu karavanda yaşayacağız. Şimdilik birkaç eksiği olsa da yerleştik bile. Burası bizim mutfağımız. İki tane mutfaktan oluşuyor. Bir kısmında ocağı koyduk, bir kısmına da lavaboyu yerleştirdik. Böylelikle daha fazla tezgah alanı elde etmeye çalıştım. Bir de ayrıyetten burada böyle kalkan ekstra bir tezgah alanım daha var. Ocağın altından çıkan sürmeli bir alanım daha var. Şimdi karavana geçince alan küçük oluyor ve siz her alanı değerlendirmek zorunda kalıyorsunuz. Burada mini bir buzdolabımız var ama bizim için gayet yeterli. Her şeyini o kadar böyle özenerek seçtik ki açıkçası. Duvarımızın fayansları, lavabomuzun bataryası, ahşap tezgahlarımız, yani çekmece kulplarına kadar bizim için çok önemliydi ve çok özendik.
Karavana geçtiğimizde her şeyimiz çok güzel bir şekilde hazırlanmıştı ama karavana yerleşme süreci de bir o kadar zordu. Her çekmeceye tek tek kaydırmaz yerleştirdik. Cam malzeme almasanız bile yolda o tangur tungur sesi duymamak için bir şeylerin hareket etmemesi lazım. Kısa alana, yani daha doğrusu kısa da değil, küçük alana çok fazla şey sığdırmaya çalışıyorsunuz. Onun dışında böyle kapı kulplarına askılıklar aldık bu arada. Ekstradan yer alanı açılsın diye. Birçok karavanda görmüşsünüzdür ki şoför kısmıyla karavan kısmı birleşik, aradan bir geçiş olur. Biz bunu tamamen birbirinden kopartmak, ayırmak istedik. Yaşam alanımızın ev gibi hissettirmesi açısından bu bizim için önemliydi. Ayrıca bir köpeğimiz var. Köpeğimizle seyahat ediyoruz. Onun da ön tarafa geçişini biraz engellemek istedik. Fakat ara bağlantımızı nasıl kurduk? Burada ufak da olsa bir penceremiz var. Bu pencere sayesinde hem arkayı görebiliyoruz ya da Tunç önde gidiyorsa ben arkadaysam eğer buradan iletişim kurabiliyoruz. Küçük ama sevimli bir penceremiz oldu. Karavandaki bu çizim aslında tamamen Tunç'la ikimize ait. Ne nerede olacak, ne kadar dolap alanımız olacak, nerede tezgah, nerede mutfak konulacak, bunların hepsini biz tasarladık. Tasarlarken de bir bagaj kısmı yaratmadık kendimize. Çünkü arka yatak ve koltuklar birazdan Tunç gösterecek. Bir kısmının altında temiz suyumuz var. Diğer tek koltuğumuzun altında da ufak bir bagaj yaptık ama kıyafetlerimiz nerede diye sorarsanız kıyafetlerimiz işte burada. Üstelik de askılıklı bir yapımız var. Burada raylı sistemde dolaplarımız var. Çok gelebilir ama bir de bu kısımda var. Yaz için düşünürsek aslında çok fazla eşya almadık ama kışı da baz alırsak kışlık kıyafetlerimizin de biraz daha çok olacağını, bu kadar dolap bize yetmeyebilir. Üst dolaplarımızı mutfak için kullanıyoruz.
Yeşim ekstra bagajımız olmadığından bahsetti ama o kadar çok fazla dolap yaptık ki bu ihtiyacımızı yeterince karşılayabilsin. Neredeyse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ekstradan gözümüz artı bir kitaplığımız var. Hemen mutfağın üst tarafını işte kuru bakliyat, konserveler, makarnalar gibi şeyleri ayırdık stoklarımız için. Burada da abur cubur bölümümüz var. Burada küçük kamp ekipmanlarımız yine hep her zaman yanımızda. Onlar duruyor. Bu gözü elektroniğe ayırdık. İşte burada iç çamaşırlar, çoraplar gibi her alanı kullanmaya çalıştık ama yaz olduğu için şu an dolaplarımız boş. Öyle tıkış tıkış dolu değil. Ve kitaplarımız. Özellikle burayı böyle kapattırmadık. Buraya böyle ahşaptan bir yer yaptırdık. Burası da bizim kitaplığımız oldu. Bunun arka tarafında da işte Uno, Domino gibi oyunlarımız var. Karavanla yola çıkmadan önce işte karavanın ilk fotoğrafını paylaştık ve yakın arkadaşlarımız takip edenler bir sürü güzel hediye göndermişler. Bu da Süleyman'ın el emeğiydi. Ona da buradan teşekkür etmiş olalım. Arka taraftan bahsedeyim.
Yeşim'in söylediği gibi yaşam alanımızı oldukça ferah tutmaya ve geniş tutmaya özen gösterdik. Bir sürü farklı video, bir sürü farklı karavan tasarımına baktık ve hepsinden bir şeyler aldık kendi tasarımımızda. Çünkü hepsi amaca yönelik ve biz çok zaman geçirmeyi planladığımız için arka tarafı mümkün olduğunca açık bıraktık. İki tane karşılıklı koltuğumuz var. Bu iki koltuğun alt kısımları da bagaj ama birazdan bakarız. Birinde su tankı ve aküler var. Bu tarafta ise komple bagaj olarak kullanabiliyoruz. Bu masa aynı zamanda daha yükselip alçalabiliyor ve burası tamamen bir yatağa dönüşmüş oluyor. Panele geldim. Panelimizde neler var? İşte ışıklarımız var. Bir kirli su göstergemiz var ve enerji, yani güneş enerjisine bağlı bir gösterge panelimiz var. Tavan ışıklarımızı yakayım şöyle. Bu arada tavan demişken tavanı komple lambiri yaptırdık. Hem güzel kokuyor hem de güzel bir görsel verdi. İlk etapta böyle komple ahşap yapsak mı diye düşünmüştük ama ondan vazgeçtik. Başka nelerimiz var? Salon 2 diye iki tane ışığımız var hemen bu tarafta. Biri led, birisi daha böyle bir beyaz aydınlatma. Ve salon birlerimiz var. Burada da iki tane ışığımız var. Koltuğun altında ledler var. Bunlar bu arada böyle mavi, yeşil, işte kırmızı, mor falan olabiliyordu. Ama hiç öyle istemedik. Sadece tek renk yaptırdık. Hemen burada bir tane dış ışığımız var. Dışarıyı aydınlatan. Burada maceratörün bir düğmesi var. Buraya gelmişken hemen bunu da anlatayım. Maceratör düğmemiz şu. Uygun logarlar bulduğumuzda kirli su tankımızı tek tuşla direkt maceratörden dışarı atabiliyoruz. Ve hidroforumuz var. Hidrofor da bütün içerideki su tesisatına su pompalamaya yarıyor. Şurada da bir gaz uyarımız var. Kutusu hemen burada. İçeride bir tüp olduğu için bir gaz olası bir kaçak durumunda bizi uyarması için burada sürekli aktif halde. Renkleri hem birbirine uygun ama bir taraftan da böyle renkli, biraz da aykırı olsun istedik. O yüzden seramikleri böyle seçtik. Burada deriyle kumaş gibi çok kolay silinebilen ve izolasyona yardımcı olan özel bir koruma sistemi var. Elektriklere gelelim. Bir, iki tane 220 çıkışımız burada var. Aynı zamanda Yeşim'in dediği gibi ocağımız 220 ile yanıyor. Bir tane de banyoda 220'miz var. Olur da saç kurutma makinesi falan kullanmak istersek diye. Aynı zamanda iki tane burada, iki tane de burada 12 voltluk sabit USB çıkışlarımız var. Ve banyo. Özellikle girişin hemen karşısına yaptırdık ki dediğim gibi arka tarafta daha böyle ferah bir alan yaratmış olalım diye. Bir lavabomuz var. Aynı zamanda o çıkabilen muslukla beraber duş alabiliyoruz. Tuvaletimiz hemen bu tarafta, yine maceratör sistemine bağlı. Hemen sağ tarafta da bir gazla çalışan şofbenimiz var. Burada işte bakım ürünleri, işte temizlik malzemeleri gibi şeyler var. Karavanın dışındayız.
İki tane açılıp kapanabilen büyük camımız var. Bir tanesi burada, diğeri ise hemen bunun tam karşısında. Burada temiz su tankımızı doldurabilmemiz için bir gözümüz var. Buradaysa dış duşumuz var. Ve malum şimdi yaz aylarında denize giriyorsunuz falan, böyle çıktın. Karavanın içinde en azından banyoda değil de dışarıda böyle ayaklarınızı falan yıkamak için dış duş mevcut. Yukarıda 3 tane güneş panelimiz var bizim. Güneş panellerini temizlemek için burada bir merdivenimiz var. Genelde buradan yukarı yeşimi çıkartıyoruz o da hafif olduğu için. Buradan devam ediyoruz. Şofbenimizin çıkışı var burada, çıkış borusu. Gazı buradan dışarıya atıyor. Burada ise banyonun en azından buhar yapmasını ve çok sıcak olmasını önlemek için hem hava alabileceği bir menfezimiz var. Hemen buranın alt tarafındaysa oldu da bir kamp alanına, kampinge gittik. Dışarıdan 220 ile akülerimizi doldurabileceğimiz bir girişimiz var. Otomatik bir kapımız var. Neden? Çünkü buraya bunu yaptırınca buradaki kilit sistemi buraya geliyordu ve kapı kapanmıyordu. O yüzden otomatik kapı yaptırdık. Onun mekanizması diğer tarafta kaldığı için şimdi rahat rahat kapanabiliyor. Ve buraya da hiçbir etkisi yok. Dış aydınlatmalarımız bir tanesi burada, diğeri burada. Gerçekten çok güzel aydınlatıyor, özellikle karanlıkta. Hemen yukarıda da tentemiz var. Oldukça büyük bir tent oldu ve sağlam demirleri var. Rüzgara da dayanacağını düşünüyorum. Ve son olarak oturma odasının yatak odası haline dönmüş hali. 1, 2, 3, 4 profil zaten buradaki oturma odasında olan minderler. Buranın altına 3 tane demir profil atıyoruz ve bu iki parçayı araya eklediğimizde burası tam anlamıyla bir yatağa dönüşmüş oluyor. Şimdi ise yeni yollara çıkmanın zamanı. Eğer buraya kadar izleyip videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yollarda görüşürüz.